Yerden devam ediyoruz. Ben sadece bölüm arkasındayken arkadaşlar bir günlüğüne markete gittim. Marketten şu makastan aldım. Onu aldıklarımı göstereyim. Makas aldım. Ağaçların fidanlarını alıp öyle odunlarını kullanıyorum ki bir ağaçtan bir ağaç fidanı tekrardan ekebileyim diye. Ağaçları kaybetmemek için. Patates tohumu aldım. Cam filmi aldım arkadaşlar. Param anca yetişti. Kalmadı zaten param. O zaten vardı. Cam filmi aldım. Bir de kırmızı boya aldım. Bir tane yetmez ama aldım öyle ikonik. Ağaçların fidelerini ektim. Arka tarafta çam ağacı şurubu, akça ağaç şurubu yapacağımız yeri hazırladım. Şu anlık background'daki şeyleri halletmiş olduk. Francis'e odun satma görevim kalmış bir tek. Ama öncesinde arkadaşlar direkt Francis'e odun satma görevini yapalım. Para kalmadı çünkü. Bir de Francis'le görüşmemiz lazım bizim. Şimdi reis aç makineni sen bakayım. <clears throat> Hemen keselim de şey yapalım. Francis'e gidelim. Biraz Francis'e odun satmam lazım benim. Para kalmadı. En azından bir iki ağaç toplayayım götüreyim. Saat 10 olmadan vesaire. Saat 8 galiba şu anda. Evet 8.30 gördüm. Şu ağacı da toplayayım. Direkt Francis'e gideceğiz. Diğerlerini daha sonra toplayacağım. Bakın fideleri ektim, oralarda duruyor. Patatesi de eksem iyi olur çıkmadan. Bu alandan çıkmadan. Yavaş yavaş yetişiyor ya. Unutmazsak onu da ekeyim hemen. Bunu da atalım. Bir parçası kaldı. Bunu da atıp sonra şehre gidip benzin alacağız. Ne bir parçası, iki parçaymış. Bitmiyor bir türlü. Heh, buldum. Tamam. Aracı hemen yanaştıralım. Bitsin hemen. Kapatayım şunu. Tamam. Arabamızı alıp hemen yanaşalım ki çok işimiz var daha. Bugünü yetiştirmemiz, verimli kullanmamız lazım. Geriye tak reis. Tamam, yeterli benim için. El freni çek, araba sür, atla. Otobüs geçiyor. Saat o zaman 9'dur. Otobüs bu saatte geçiyor hep. Her gün. Böyle sallayalım.
Bir an önce saat şu andan 9:49 oldu, 10'a geliyor. Onu bir an önce götürmem lazım. Biraz paraya ihtiyacımız var. Burada iki dal kalmış sanırım. Onları da araya vermeyelim, alalım. Onu da alayım. Evet, gitmeye çalışacağız. Francis'e selam verilecek. Şehire selam verilecek. Benzin bidonu. Aman tanrım dedim. Benzin bidonu neredesin? Benzin doldurduk mu ki buna? Ya da dolu mu? Ne yapalım? Bunu jeneratöre bir boşaltalım varsa içinde. Açıl bakayım. Ver bakayım. Sanırım yok bunun içinde. Bunun içi boş arkadaşlar. Kapan geri o zaman. Tamam. Benzin de alacağız çünkü dönüşte. Ha, buradan düşmüş geri. Kapat abi. Kontağa bas. Hemen vitesi 1'e takalım. Kaldır reis. Odun dökme hiçbir yere sakın. Şu ekrana geçelim. Hem odunumuzu görelim. Hemen serice Francis kardeşimize geçelim. Onunla ilişkimizi geliştirmemiz lazım. Buradan girelim şuraya. Şöyle dön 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 dön. Yetişebilecek miyiz? Yetiştik be. Sıfır. Kaymak gibi yetiştik. Hemen geriye takalım. Şuraya sürdüğümüz anda hepsini satacak. Evet. Aracı ileriye alsana dostum. Böyle dursun bu araç şimdi. Ekranı alalım. El fren. Kontak. Kapı. Koltuk. <laughs> Makro oldu iyice kafam. Ona bak, ona bak, ona bak. Bu oyun böyle biraz simülasyon. Francis'le bugün de konuşalım.
Esti que j'haïs ça couper du bois de foyer.
Buradan hemen bakayım bir Francis'le bakın. Francis'le 22 arkadaşım. Annemle 34. Her sabah aramam gerekiyordu. Artık dönüşte arayacağım annemi. Şehre gitmem gerekiyor. Şehirdeki adamla görüşürüz. Benzinimizi alır eve döneriz. Biraz da paramız oldu. Yeterse boya alacağım. Bir de pas sökücü alacağım. Biraz hızlı davranırsak zaman yetişir bize. Uhu. Çok kaydık. Sesi dörtlüyüm ben şimdiden. Dış ekrana geçelim. Ben orada daha iyi duruyorum. Uh-oh. Şehir beni bekle şehir.
Burada çok keskin bir dönüş var. Heh, hallettik. Araç geliyor bir de. Ona da çarpmadık. Okey. Köprü geliyor, köprü. Sakin ol. Tamam, şehire girmiş bulunmaktayız. Yalnız ona bakmadık be. Gel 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 gel, geri gel. Patates var mıydı patates? Yok, patates yokmuş. Boşa geri geldik. Aynen, patates yok bugün. Devam. Patatese her geldiğimde bakmam gerekiyor ya. Şu herife bir selam çakacağız. Nerede o? Kanka ne haber? Hiç motoru kapatmayalım, soğumasın. Şöyle sana bir selam çakayım. Senin adın neydi? Gilles. Kapat reis. Arkadaşlık artı bir aldım. JQS ile de konuşacağız. Devam reis. Sorun yok. Devam ediyoruz. İleriden sapaktan bir sol yapacağız. Herifle de görüşmem lazımmış. Geçen el görüşmemiştik. Boş yere gitti bir arkadaşlık. Hemen şunu benzinliğe koyayım şöyle. Yeter. Aynen. Söndür reis. Çek. Aç kapıyı, atla. Tamam, gel buraya. Hemen seni bir dolduralım reis. Sök bakayım kapağını. Buradan kaliteli benzinden ver. İlk ihtiyacım sensin benim. Aa, tutturamıyorum. Oldu. Yine otobüs mü geçiyor buradan? Yok, normal araç çıkış. Normal araçlar da geçebiliyor. Biraz oyun seslerimi açmam gerektiğini fark ettim. Onu bir açalım arkadaşlar ya. Ambiyans sesini açalım. Oyun sesleri fullmüş bu arada. Neden gelmiyor? Acep nedendir? Şuradan açalım bari. Siz de duyabilin. Çektim ayarları, açtım şu anlık. Sorunun olmaması gerekiyor. Evet. Bunu bırakalım. Bunun benzin girişi bu tarafta mıydı? Hayır, olamaz. Çalıştır reis. Geriye takar mısın? Hemen seri.
İleri tak reis. El freni çekik, farkındayım. Sadece benzin doldurmak için çabalıyorum. Tamam, aç abi. Şuradan kapağı sök reis. Tamam, seni de dolduralım. Bu araç bizim her işimize bu araçla gidiyoruz. O yüzden bu aracı fullemem lazım. Sonra kalan parayla pas sökücü alacağım. Bir sonraki işlemlerde de direksiyon vesaire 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 şeylere bakarım. Bir de kilisenin orada öğlenleri şey var diye biliyorum. Küçük bir mesat pazarı gibi bir şey var. Ona da bakmamız lazım. Kapan reis. Sen de kapan reis. Sen de gel reis. Sen de kapan. Tamam, sen de doldun. Bu bölüm böyle verimli olsun biraz. Şimdi. Kilise reis. Neredesin? Karşıdasın. Orada ol sen. Ben şu adamla görüşmem lazım.
Hey, hein, fais-tu assez beau il y a qu'un peu aujourd'hui?
Merhaba dostum.
Salut!
Yes, sir. Ah, merci d'être venu.
Non, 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 non!
Bonne journée.
Croche-moi patience avec la trappe.
Tamam dostlar, tamam, çok güzel konuşuyorsunuz ama benim almam gereken şeyler var. Direksiyon 222'ymiş. Aslında bunu alsak pas sökücüden daha önemli gibime geliyor ama lakin aldık sizlerden dostlar. Cam filmi sökücü şu an lazım değil. 10 dolarmış, dursun. Ben kırmızı boya alacağım senden bir kez daha.
Oh, belle bebelle, ça.
Kırmızı boyamızı hemen araca atalım. Başka ne alabilirim? Kırmızı boya. 122 diyor. 227 kaldı. Herhangi bir şey alırsam onu alamayacağım. Pas sökücüyü daha sonraya bırakıyorum. Boya da yapmayacağım zaten. Bir dahaki para kazandığımda şey yaparız. Ben tüm paraya bunu aldım. Direksiyonu atalım şöyle. Hadi gidelim evimize artık. Aracı hemen geri parkıma koyayım. Evet, eve gelmiş bulunmaktayız. İvedilikle yapmam gereken hiçbir şeyle uğraşmadan annemi aramak. Koş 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 koş. Çünkü akşam oldu artık. Öğleden sonra aranıyor mu onu da bilmiyorum. Mami 555 2109'du. Oyun bu görevleri yaptığınızda size ekstra şeyler tanıyor. Annemize yeteneğimiz açıldığında
Tu peux m'appeler plus souvent, hein? Ça me fait toujours plaisir. Mais bon, je suis contente quand t'appelles. Oublie pas de boire assez de sirop d'érable, hein?
akçaaç şurubu içmeyi unutma diyor. Teşekkürler annem. Böyle yapalım. Aç kapa. Anamızın sözünü dinleyelim. Bir de yemek yiyelim. Kapat, strese girmiş karakter zaten. Şimdi aldığımız malzemeleri bir artık devir daim yapalım. Sonra ağaç işine geçelim. Abi direksiyonumu getir. Bu direksiyonu takacağım. Yarış için olmazsa olmazların evrensel direksiyon yarış 2 diye geçiyor.
Çizgisinden dolayı sevdim. Onu takacağız. Benzinim dolu artık. Bunu da yanımıza alacağız her zaman. Böyle dursun. Yarışa gideceğimiz zaman. Başka? Bir de boyamız olacak sanırım. Evet, boyayı da alayım. Boyayı yere bırak. Şöyle tam karşısından tutmam lazım ki dik şekilde koyabileyim. Bu şekilde. Boyayı da getir buraya. Kırmızı BMW yapacağız arkadaşlar. Ama şu anlık devam ediyoruz. Şu patatesi ekeceğiz demiştik. Şunu ver abi. Şuraya ekeyim ben hemen. 1, 2, 3. Ben 4 tane bundan hazırlayayım da ilerleyen zamanda kullanırız. Şurayı bırak reis. Patates neredeydi? Buradasın. Reis. Bir tanesini ekliyorsun diye biliyorum sen. Aynen. Bir tanesini ekliyormuşsun. Su getir reis bana. Su ver Mevlam. Yanıyorum. Neredesin? Su. Su lazım. Su. Bunu nasıl dolduracağız? Bileniniz var mı? Ben bilmiyorum çünkü. Gidip aşağıdan doldurmaya çalışacağım. İnşallah saçma bir şey yapmıyorumdur. Kullanmak için donan diyor. Grid modu tab. Ben grid modu değil reis kullanacağım. Mantığımı seveyim, doldu lan. Evet, böyleymiş arkadaşlar. Hayt. Bilmiyordum ama böyleymiş. Şu ağaçları da birazdan keseceğiz arkadaşlar bu bölümde. Yarın Fransız'a götürülecek. Bugün çok güzel bir şekilde verimli ve hızlı bir şekilde geçirdik. Patatesimiz çürümeden bunu önce yapsaydık çok iyi olurdu. Geldim reis. Özür dilerim. Seni beklettik biraz. Oo, al alabildiğin kadar suyunu. Tamam. Su bitti mi içinde? Evet, sıfır su. İyi, yeter o patatesi şimdilik. Yine gelir gider bakarım. Reis, senin direksiyonunu sökebilme imkanım şu an var mı benim? Varsa lütfen o direksiyonu bir alalım oradan. Sadece bir tane mi vidan var? Alayım o zaman. Aldım vidanı. Bir de yere koyacağım. Bunu da atacağım yere. Direksiyonu alabilmem için ne yapmam lazım reis? Ha, sağ tıklıyorduk.
Direksiyonu aldık. Bunun içi çıkmış gibi duruyor ya. Direksiyonu alayım da şuraya takayım. Aynen. Reis vidayı ver. Burada attığım vida buna oluyor mu acaba? Deneyelim mi? Bunun göbek vidaları da var daha. Aa. Orada vida var mı? Ben mi öyle görüyorum? İşlemem onlar. Sanki vidası var bunun ya. Tamam, bırakalım. Deneyelim bakalım aracımız ne durumda. Reis çalış inşallah. Oo. Ara gaz veririm böyle. Reisim sen bir tak bakayım, bir deneyelim şu aracımızı. Bu kadar heveslendik. Sadece boya ve çarık çürük işlerimiz var. Lastikleri arkayı 30'a kadar, önü yok, arkayı 35'e kadar, önü 30'a kadar şişirdim. Bakalım bir test performans yapalım. Oo, böyle girme diyor. Tamam. Girmeyiz reis. Çok yakın gitmeyeceğim bunun kenarlara. Şimdilik iyi gibime geliyor. İçeriden sürüşü nasılmış? 80'a geldim. Diyoruz yeter. Yeter reis. İleride yol çok iyi iyileşmiyor. Geri dönelim evimize. İşlerim var çünkü. Öyle para kazanıyorum reis. Bu arabanın benzini ne durumda? Ay bu direksiyondan da hiçbir bok görünmüyor lan. Benzin dipte dipte. Şehire yardır şehire. O zaman şehire gidelim. Ya 4 dolarla da benzin alınmaz. Yürü eve. Yanımızda benzin var biraz. QS'lerimizi yapalım. QS'lerimizi. Abi bastır. Sonuna kadar. Ama arabayı patlatmayalım böyle bastıracağız diye. Gidiyor gidiyor. Akıyor BMW. Arabayı zapt etmek biraz zor ama başarıyoruz bu işi. Böyle dursun tam mekan. Geri alsana. Hı. Evet, bu böyle iyidir arkadaşlar. İçeriye girelim. Kontağı kapatalım. Görebilirsek tabii ki. El freni çekelim. Kapıyı aç. Atlayayım hemen. Şimdilik aracımız iyi. Bunun boyanabilecek şu anlık Bir yeri yok çünkü pas sökücü lazım. Bayağı bir pas sökücü lazım hem de. Yani nereden baksan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bir sürü lazım. 50 dolar o da bayağı bir servet gidiyor o işe. Şu anlık boyamayacağım dedim. Hadi gel filmlerini çekelim. Cam filmi almıştım. Bu en azından bir hava katar aracımıza şimdilik. Cam filmlerini ve direksiyonunu bu bölümde taktım. Bununla işimiz kalmadı. Bu neydi? Geri dönüşüm müydü? Dur bakayım. Aç kapağı, geri dönüşüme de şunu atalım. Bu bitti çünkü. Güzel dost dedi. Okey, sağ olasın dostum. Aracımız yavaş yavaş yarışa hazırlanıyor. Arka tamponumuz kırmızı. Orayı boyamayacağız. Devam edeceğiz. Bakın sanırım bagajda diyecektim de. En son boyayacağım ya. Dursun şimdi. Okey, biz hemen seriden dostlar şeye geçelim. Arka bahçeye geçelim. Orada çünkü işimiz var. Çalış reis. Bunun benzin göstergesini göremedim. Baktım sağına soluna da. Göremediğim için de bunu direkt çalıştırıyorum. Bir olursa yakıt koyarız. Koş koş. Bunları bir keselim. Koşa koşa. Gel reis. Al bir tane sana. Aşağı indirsem miydim acaba şu kesici aleti ya? Gidip gidip geliyorum ya. Gelsene reis. Niye yoruyorsun bizi? Zaten makine boşa çalışıyor. Keselim. Bir yandan da akçaağaç şurup fabrikasını kurmayı kafamda tasavvur ediyorum. Tasavvur ne ya? Tasvir ediyorum. Evet dostlar. Beyaz ağacın son parçasını aldım. Onları sonra keseceğim. Çünkü burada doldu bayağı bir. Bunu da kestim. Makinemi kapatacağım artık. Şöyle çekelim şunu. Kapat bunu. Aracı getir reis. Aracı yükleyelim. Sonra uykuya gideceğiz. Yavaştan akşam oluyor. Ama aracımızı oraya çekmemiz lazım. Kapı açıkmış. Çıkalım şuradan. Tamam. Yükleme işini hemen yapayım arkadaşlar.
Dostlar merhaba. Son odunu da böyle atalım. Aracı hazırlayalım. Sabah gideceğimiz istikamete. Reis çalıştır. Dış kameraya al sen beni. Tak geriye. Ben seni şöyle bir alayım. Oo, arabaya çarpma. Araba lazım araba. Lan. Oğlum arabaya çarpma diyoruz da çarpıyoruz. Kendi kendine de atar yapan. Yani ne bileyim. Tamam. İç kameraya gir abi. Kapat. Çek el frenini. Sakin reis. Atla. Kapı açık dursun. Ya da çalarlar malarlar, kapat. Bu ne reis? R'de kalmış bu araba. Tamam. N'de kalsın daha iyi. Arka lamba yanıyor. Okey. Aracımızda direksiyonu da değiştirdik. Şunu şuraya koy. Aç kapıyı reis. Şunu atalım aşağıdaki buggy parçalarının içine. Şimdi reis sen kaçsın? 12 milimetre. Sen kaçsın? 12'li. Niye burada duruyorsunuz? Şöyle girsene içeri. 4 tane ayırmış buraya özellikle de ne için ayırdı bilmiyorum. Evet. Şimdi zaten bitmişti biz birinci bölümde yaptığımız görevler. Ama ikinci bölümde ben ne yaptım? Yanlışlıkla ağaçları kestiğim için arkadaşlar, yanlışlıkla değil bilmiyordum. Ağaçları kesince tekrardan ağaç çıkmıyormuş. Onun için budayıp fidanlarını ekmemiz gerekiyordu. Sadece bunu düzeltmek için baştan başladım. Aynı şeyleri yaptım. Bir de araba parçalarını getirdim. Sizle beraber onları taktık. Başlangıç görevlerini bitirdik. Artık Francis'le de görüştük falan. İkinci şeye başlıyoruz. Francis'le arkadaşlığımızı daha ileriye taşıyoruz. Artık her gün görüşüyoruz. Yanımızdaki alana garaj yapacağız. Tamamlayacağız orayı. Daha fazla alan için yazlığı al diyor. Yazlığa daha hiç gitmedim bilmiyorum. Hurdalığa hiç gitmedim. Konik manuel vites kutusu tak diyor. Biz manueli çevireceğiz sanırım bu arabayı. Küçük alüminyum römork al diyor. Evine şebeke gücü taktır diyor. Çekiciyi al. Patates kızartması paketi sat. Tamam. Patates kızartması için de annemizle ilişkimizi iyileştirip şey yapacağız. Patatesle ilgili işlemleri yapacağız. Yapılacaklar bahçe diyor. Kestiğim bir ağacı ek, onu yaptık. Tohum bul demiş. Onu da bulduk. Patates tohumu. Bir bitkiyi hasat et. Aşağıdaki maydanoz yap diyor. Maydanozu bir arkadaşına sat diyor. Okey. Onu da yaparız. Tamam. Benim karakter artık illallah etti arkadaşlar. Çünkü enerji yerlerde. Kapat reis. Ben bir kayıt alayım. Save game reis. Karanlık olacak ama neyse ki fenerimiz var.
Aldın mı reis? Şuraya şunu takalım. Gerçi evde elektrik yok şu an ama olsun. Buradan bir akçaağaç çöktüreyim. Bir de yiyecek yüktüreyim. Yiyecek almamız gerekiyor galiba. Çünkü iki tanesini ben höktürdüm. İki kaldı elimizde. Onu da unutmayalım, alalım. Tamam, artık bir yatağa gireyim arkadaşlar. Enerji bitti. Arkadaşlar bir sonraki bölüm kaldığımız yerden devam etmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve böyle serilerin daha çok gelmesini istiyorsanız yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın dostlar. Gece uyandık tekrar ama dediğim gibi ben tekrar kayıt alacağım şimdi. Biraz daha saati ileriye sardıracağım. Sonrasında bölümü bitireceğim. Şimdi alalım hemen bir kayıt yapalım. Şarjı yok. Daha yeni dediğim şey başımıza geldi. Onun da kolayı var dostlar. Şurada bir jeneratörümüz var. Jeneratörü açığa getirip ipimi çektiğimizde çalışıyor. Sonra bilgisayarımıza oturuyoruz. Bilgisayar açılıyor. Ondan kayıt alıyoruz. Madem oradan yapamıyoruz. Zaten gerçi saat 6. Hani birazdan aydınlanacak ama çalışırsa çok sevineceğim. Hemen kayıt alacağım. Sakin, bilgisayar açılıyor diyor. Açıldı. Kaydımı alır mısın? Burada da en çok hoşuma giden sahne burası oyunda. Yani burada çok gülmüştüm. Beklemediğim bir anda geldi. Arkadaşlar ben ortaokuldayken oynadığım bir online oyun vardı. Ultima Online. Onu gördüm. Duygulandım. <laughs> Geçmişe falan gittim. Arayüzü şöyleydi. Evet, zaman ilerledi. Saat 10 oldu. Kalk sandalyeden reis, kaydımızı aldığımıza göre kapat şunu da. Jeneratörü de kapat. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.